Yaz türlülerimiz servise hazır. Yapanlara yiyenlere afiyet olsun. Sebzelerimiz bakın arkadaşlar hiç dağılmadı. Etler gayet güzel pişti. Yanında tırnaklı pide ile servis yapabilirsiniz. Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar yaz türlüsü yapıyoruz. Kuşbaşı etimizi tenceremize hiç yağ koymadan şöyle gür ateşte etimizi ilk etapta mühürlüyoruz. Mühürledikten sonra 3 yemek kaşığı yemeklik yağımızı koyarak kavuralım. Gayet güzel mühürlendi. Kavrulan kuşbaşı etlerimizi arkadaşlar 3 tane sivri biber, 1 tane piyazlı doğranmış soğan, 4-5 diş sarımsak ekleyerek birlikte kavuruyoruz. Arkadaşlar yeterince kavrulan kuşbaşı etlerimiz. Etlerimiz de biraz özellikle büyük olacak arkadaşlar. Çok küçük doğramayalım. Çok şahane bir yaz türlüsü oluyor. Sırasıyla sebzelerimiz, taze fasulyemiz var, patatesimiz var, kabağımız var. Özellikle sebzeler de büyük doğranıyor ve patlıcanımız var. İlk etapta arkadaşlar yemeğimizin bir yemek kaşığı salçasını da koyalım ve kavuralım. Biraz biber salçası, biraz da domates salçamızı ekleyerek salçamızla da kavuralım. Bu yemeği sürekli yaparım arkadaşlar. Tanıdıklarım özel misafir menülerini isterler benden. Evet, fasulyemizi aktarıyoruz.
Ben de biraz fazla yapıyorum çünkü misafirim var. Özellikle de bu yemek istenildi. Yanında tırnak pide ile yenilmesi, sunumu daha da hoş oluyor. Şimdi patatesimizi ekliyoruz. Kabaklarımızı ekliyoruz. Sebzelerimizdeki maksatımız büyük doğrama. Doğramamızın sebebi sebzeler erimeyecek arkadaşlar. Evet. Bütün sebzelerimizi ekledikten sonra bir taşım daha kavuruyoruz. Şöyle bir dakika kadar iyice sebzelerin kavrulmasını da sağlayalım. Sebzelerle de bir taşım kavurduğumuz yaz türlümüz arkadaşlar. Şimdi baharatını veriyoruz. Tuzumuz var. Kimyon, karabiber ve pul biberimiz var. Benimkiler biraz acı. Siz damak tadınıza göre baharatı kullanabilirsiniz. Sonra yemeğimizin sıcak suyunu veriyoruz. Tenceremizi kapatıyoruz. Ve kısık ayarda 25 dakika kadar pişiriyoruz. Yemeğimizin suyu da birazcık şöyle bir üzerine çıksın arkadaşlar. Çok fazla sulu olmuyor. Çok da kuru olmuyor. Ekmeğinizi banacak kadar. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Arkadaşlar bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Yaz türlülerimiz servise hazır. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Sebzelerimiz bakın arkadaşlar hiç dağılmadı. Etler gayet güzel pişti. Yanında tırnaklı pide ile servis yapabilirsiniz.